Arkadaşlar örümcek adamlar şu an dürüm yiyor. Dürüm örümcek adamlar dürüm yiyecek.
Baba
Evet, bu Beyza Nur örümcek, bu Berkcan örümcek, bu da Büşra örümcek. Şu an dürümü aldık. Katık dürüm yiyorlar kolasıyla.
baba yarın bir kabından.
Tamam örümcek.
Baba bak.
Aferin.
Baba.
Oo Berkcan bu. Sizin de yüzünüzü görelim.
Bu makyajı kalkın gerçek yüzümü görün.
Seni de görelim.
Bak gerçek yüzüm.
Eyvah, bu da Büşra.
Bu da benim böyle yüzüm.
Bu da Be Beyza. Tamam, afiyet olsun örümcek adamlar.
Benim de böyle yüzüm. Bir de böyle yüzüm bak.
Tamam, bir de öbür tarafta.
Bak buradan gelebiliyor bak. Buraya basıyorsun böyle bak.
Berkcan öğrendi. Hepsi öğrendi.
Bak böyle.
Aferin. Aferin.
Bunlar da Suriyelilerde de var ama hadi orası da var.
Ben çekeyim. Ben de kürek çekeyim.
Dur dur dur. Bozulacak şimdi. Şarjı biter.
Ben de kime çekeyim?
Tamam.
Ben de kime çekeyim?
Neyi çekeceksin ha? Ha? Kapat ışığı, bitecek şimdi. Pili biter. Tamam, kapatalım kapatalım, bozulur dur. Kırılırsa ekranı gider.